Samet Elif'ten çok hoşlanıyor. Fakat Elif Samet'i istemiyor. Çünkü Keko sevgilisi daha cesaretli, daha güçlü gözüküyor. Samet spor salonuna gidip güçlenmeye çalışacak. Sizce güçlenip Elif'i tekrar tavlayabilir mi? Yoksa böyle zayıf, güçsüz bir şekilde mi kalacak? Samet güçlenir, spora gidip kaslanır diyenler yoruma 55. Hayır, kas yapmak çok zor diyenler 66 yazsın. Ve daha fazla böyle video için 3 saniye içinde hemen like at. 3, 2, 1, like at. Elif aşkım neredesin? Senin için geldim. Elifçim, Elifçim bana bak. Elif, eyo. Heh.
Ya Samet, ne var yine ya?
Ne demek ne var Elif? Seni sevdiğimi bilmiyor musun? Senin için geldim.
Ama ben seni sevmiyorum artık. Şu haline bak, zarganasın, çok zayıfsın, gücün yok.
Ne demek çok zayıfım ya? Ne var baksana.
Kaslıyım ben de, vurdum mu oturturum adamı ha, ona göre.
Kıpkırmızı, garip bir şeysin. Bir de yeni sevgilim Mahmut'a bak.
Bu ne ya? Keko'yu mu seviyorsun?
Beni herkesten koruyor bir de. Evinin hanımı yapıyor. Beni dışarıya çıkartmıyor.
Ya ne var, ben de seni korurum ya.
Samet, en son 5 kişiden dayak yedin. Seni ben kurtardım adamların elinden.
Bak gidersen bir daha beni bulamazsın.
Git Keko Mahmut, benim yeni sevgilim. Bay bay.
<laughs> Arkadaşlar Elif beni terk etti. Ne yapacağım ben ya? Ben onu çok seviyordum. Hasan, Procu neredesiniz ya? <laughs> Hasan, Procu ne yapıyorsunuz? Hasan uyuyor mu? Uyan ya, uyan. Alo. Aa! Uyan.
Abi ne oldu?
Hasan bir sıkıntımız var ya. <laughs> Bir şey diyeceğim, gel gel.
Ne oldu abi?
Şuraya bak gel. Hasan şuraya bak. Elif ve yanında Keko sevgilisi var.
Aa,
Görüyor musun Hasan, bu benden yakışıklı mı? Tipe bak.
abi bunun neresi yakışıklı ya?
Diyor ki o güçlüymüş. Güçlü olduğu için onu seviyormuş. Ben de güçlü değil miyim Hasan?
Abi sen daha güçlüsün ya.
Bak bak şuraya bak, öpüyor mu ne? Oğlum seni var ya çok kötü yapacağım Keko.
Tövbe tövbe, ne yapıyorlar ya?
Öpme onu. O benim sevgilimdi. Hasan ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Benim güçlenmem lazım.
Abi spor salonu ne dersin?
Spor salonu mu?
Evet.
Bir şey diyeceğim, ben hayatımda hiç spor yapmadım ki ya. Korkunç bir yer olmasın orası.
Abi orada hocalar var, sana iyi davranıyorlar. Merak etme, seni dövmezler.
Öyle mi? Hocalar bana öğretir mi nasıl spor yapacağımı?
Evet.
Tamam gidelim o zaman. O hoca umarım bana öğretir.
Gel abi.
Arkadaşlar kaslanmak istiyorum. Gidelim de biraz kas yapalım ya. Hasan burada gym yazıyor. Ne demek bu? C, G, Y, M.
Gym yani spor salonu.
Spor salonu, tamam. Bakalım. Uy. Hasan bunlar ne? Allah!
Abi. Abi sağa bak sağa. Ayı Mahmut var.
Oha. Bu ne oğlum? Ayı Mahmut ne? Burada leveller var. Herobrine var oğlum. Herobrine burada kas yapmış.
Allah.
Hop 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 arkadaş.
Aha.
Video Hunter.
Hoş geldiniz spor salonuna.
Bulduk da ne işin var senin burada ya?
Bu benim salonum, salonum.
Sen şu an burayı işletiyorsun.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Ben spor yapmak istiyorum da bana kim öğretecek spor yapmayı?
Tamam, ben sana öğreteceğim. O bak şimdi. Gel benimle gel. Takip et beni.
Geliyorum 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 geliyorum.
Bak bu Ayı Mahmut var ya.
Ha?
Bir yıldır bunu çalıştırıyorum, bu hale geldi bak.
Yemin et bir yıldır mı? Video Hunter hocam bir şey söyleyeceğim. Burada böyle dumbbell'lar falan var. Ben hiç yapmadım. Buradan kola içsem sonra dumbbell'la böyle hareket yapsam güçlenebilir miyim?
Hayır hayır, kola olmaz, zararlı kola olmaz.
O zaman niye burada kola var?
İlk önce dumbbell'la. Ya onlar şimdi aralıkta tamam. Ara şeylerde içebilirsin aynen.
Ha, ara ara. Ara ara tamam.
Aynen.
Başka burada geliyorum geliyorum geliyorum.
Şimdi gel benimle. Gel benimle.
Aa, koşu bandı var, boks var.
Bak bak arkadaşlara bak. Bak bak.
Uy, bu ne yapıyor böyle ya? Bir şey diyeceğim. Bunların en kaslısı bu mu? Level 999 yazıyor.
Evet evet, bunlar en iyisi.
Oho, şunu bir şey diyeceğim.
Ama
Video Hunter bu hem kafa atıyor hem yumruk hem bacak. Yorulmuyor mu bu ya?
evet, sana bir tane vurursa sen yerinde kalırsın, ölürsün.
Aa, ben bir şey diyeceğim. Harbiden bana vurursa bu çok kötü olur ama ben de güçlenmek istiyorum bunu.
Evet. Bak sizlere bir şey göstereyim mi arkadaşlar, ama korkmayın.
Göster göster.
Herobrine'i bile çalıştırıyorum bak.
Evet evet. Herobrine bile kaslanmış. O sehpayı kaldırıyor. Bu ne?
Evet. Evet işte ben onu çalıştırıyorum bak. Bunlar hepsi benim öğrencim.
Peki bir sorum daha olacak sana.
Aha.
Neden sağ kolunu daha çok yukarı kaldırıyordu, sol kolu birazcık daha aşağıda?
Ya şimdi ona takılmasak.
Takılmayalım mı? Gizli bir şey herhalde, söyleyemiyorsun.
Evet. Aynen, o gizli bir şey.
Oo, burada müzik de çalıyor herhalde. Oo, yaklaşınca daha güzel bir ses geldi. Yalnız bu Aleyna Tilki çalıyor.
Bayağı güzel salonumuz var. Evet <laughs> ben Aleyna Tilki seviyorum bu arada, o yüzden.
Seviyor mu?
Evet.
Sen olsan bari o, sen olsan bari. Ben kas yapmak istiyorum. Ben ama şöyle bir şeyim var. Benim kız arkadaşım beni terk etti, biliyor musun?
Yo bilmiyorum. Sen şimdi söyledin de şu an bildim, evet.
Keko Mahmut diye birine gitti. Benim acilen kas yapmam lazım ama hızlı, böyle bunlar gibi bir sene olamaz yani. Bir sene olursa bunlar çocuk yapar, evlenirler. Bir sene değil, benim bir ayda yapmam lazım.
Bir sene, bir ayda yapma. Tamam, bir aylık bir şey istiyorsun benden.
Aynen, bir aylık böyle hızlandırılmış, anladın mı?
Ha, sana tamam, sana nasıl bir şey yapabiliriz? Aa buldum. Tamam.
Ne yapabiliriz?
Tamam gel gel gel. Ben de gel. Beni takip et.
Geldim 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 geldim. Şu dumbbell'ı alsam arkadaşlar.
Aa bir dakika bir dakika, dokunma onlara bir saniye.
Dur ya dur. Aa, heh, tamam hocam, tamam hocam, söyleyin.
Al. Bak şunu al. Bak listem var. Şunu al. Bak şimdi oku onu.
Alayım. Nerede? Aa, listeyi aldım. Bakalım ne yazıyormuş.
Al oku.
Kaslı olma reçetesi. 50 kez dumbbell mı kaldıracağım?
Evet evet, bunları yapmazsan zaten olamaz.
Hocam bana dumbbell kaldırmayı öğretir misiniz?
Ya öğretirim tabii. Heh.
Şöyle. Aha aldım. Vallahi oy ağırmış. Allah Allah.
Evet biraz yap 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 yap.
Yapayım, dur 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 dur. 1 2 3.
Hadi hadi.
Çok ağır. 4 5 6 7 8.
Ya yavaşsın ya, yavaşsın ya. Tamam tamam, onu koy koy, yeterli yeterli, sana yeterli şu an.
Bu ağır. Bu ağır ya, bu ağır.
Evet.
Tek kol çalıştım. Diğerinde çalışsak mı? Neyse daha yeter.
Yok yok, onu günlük olarak sırayla geçeceğiz, tamam.
Tamam. Ha, tamam. Şimdi diyor ki bir saat koş diyor. Bir saat koşu mu yapacağız?
Evet, bir saat koşmalı.
O zaman koşalım. Nerede? Dışarıda mı koşayım?
Evet gel şimdi, gel benimle.
Tamam. Tamam. Dışarıda koşalım.
Bak şimdi burada bak, bir dakika bir dakika.
Takip ediyorum. Tamam.
Şurayı görüyor musun?
Görüyorum.
Tamam, tarlaya kadar koş.
Koşayım geleyim.
Hocam.
Evet.
Hocam sana tabii arka koşu bandı var.
Yok onlarda değil. Buradan tarlaya kadar koş.
Burada mı?
Evet.
Tamam, temiz hava da alayım. O zaman nefesimi çekiyorum.
Evet. Evet.
Koş koş koş.
Ben geçeceğim Hasan, beni geçemeyeceksin. Şimdi buraya dokunup hop geri dönüyorum. Vallahi koşuda iyiyim ha. Ben çok iyi koşarım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hocam geldim. Selamun. Ay pardon hocam, böyle birazcık vurdum ama heyecanlandım.
Tamam. Şimdi sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyleyin hocam.
Kız arkadaşın sana evet diyebilir ama Hasan'a hayır diyebilir. Çünkü neden? İlk önce sen geldin, sen tamamladın. Sen kaslı olabilirsin ama Hasan olamaz.
Evet, Hasan çünkü küçük hocam. O biraz daha büyümesi lazım. Ben şimdi kaslanabilirim.
Büyük lan.
Benim yaşım da büyük.
Allah.
Hasan daha büyüyecek, öyle kas yapacak. Hasan senin daha zamanın var. O yüzden üzülme.
Tamam, ağlama ağlama. Gel gel. Hadi hadi.
Tamam hocam. Koşuyu da yaptığımıza göre sırada neyimiz var? Diyor ki 20 tane odun kır diyor. Hocam odun mu kıracağız?
Evet. Odun kırmak o kadar da zor değil yani.
Kazma verir misiniz hocam?
Aa, sen kazma mı dedin?
Kazmayla ben odun kırıyorum. Evet ama size kazma demedim ben.
Ya hayır.
Yani kazma verir misin anlamında.
Tamam da sen öyle kaslı olamazsın birader. Sen elinle kırman lazım odunları.
<gasps> Elimle mi? Elimle odunu nasıl kıracağım ya?
Evet.
Ya emin misiniz hocam?
Allah Allah. Bir tane film var izledin mi? Van Damme diye. Van Damme biliyor musun?
Van Damme. Biliyorum biliyorum, kaslı bir adam var o Van Damme'da.
Evet. Evet. O ayağıyla odun kırıyor biliyor musun?
Ayağıyla mı kırıyor? O zaman ben de kıracağım.
Evet.
Şu odunlar olur mu?
Hadi. Şurada aynen. Sol taraftaki evi görüyor musun? Bak şurada köşede.
Görüyorum görüyorum, küçük evler var.
Tamam git onları odunlarını kır.
Kırıyorum, size getireceğim. Tamam tamam, hepsini kırayım. Allah arkadaşlar. Böyle çok zor ama Allah. Vallahi kollarım kopacak. 1, 2, 19. Şunu da kırdık mı?
Hadi abi.
Yapıyorum Hasan. 20 oldu.
Helal be.
Kollarımdaki kasları hissedebiliyorum Hasan. Lan lan ne oluyor?
Allah. Lan bırakın.
Ne oluyor? Ah! Hasan kaç! Allah! Salona gel, salona gel Hasan, salona gel, salona gel, salona gel. Oğlum köylüler artistlik yapmayın la bize. Bak kaslandı kollarımızda, yumruk atarım sana. Gel lan buraya, gel buraya. Gel buraya. Hasan bunlar ne böyle? Hasan öleceğim.
Bırakın lan bırakın. Samet abi bırakın lan.
Yardım et. Yardım et Hasan. Allah.
Sporcusu. Hocam yardım edin hocam.
Hocam yardım edin hocam.
Hocam.
Hocam. Aa! Hocam ya, hocam ben odunları topladım. Köylüler bize saldırdı ya. Evlerini kırdık galiba.
Onları ben size gönderdim biliyor musun?
Hocam ben onları yenerim sandım. Güçlendim sandım. Gücüm yetmedi ya. Odunları buyurun hocam.
Tamam tamam. Siz helal olsun size diyorum. Şu anlık iyi gidiyorsunuz. O yüzden size ödülüm var.
İyi mi? Hocam ben onları yenemedim ama daha güçlenmem mi lazım?
Evet.
Daha çok mu vakit lazım?
Evet yapacağız ama size bir arada ödül lazım yani. Gel benimle. Şunu iç kaslı olacaksın tamam mı?
Geldim geldim geldim.
Kola.
Bunu içeyim.
Bak.
İçiyorum.
Evet.
İçtim hocam.
Heh.
Bakalım işe yarıyor. Oh! Kollarıma ne oldu?
Oh.
Evet kaslı oldun.
Hocam vallahi kaslanıyorum la. Böyle po po.
Şimdi sırrını söyleyeyim mi sana?
Söyleyin hocam sırrını.
Bu aslında kolaydı biliyorsun yani.
Normal bir kola.
Evet, kola bu.
Ama kolanın içinde protein tozu vardı.
Aa, proteinli kola içtim, kollarım güçlendi.
Evet, evet,
Zaten antrenman yaptığım için gelişim sağladım değil mi?
evet, evet.
Hocam ben daha da güçlenmek istiyorum böyle. Vücudum da güçlensin. Sadece kollarım değil, her yerim.
Tamam, istiyorsan sıradaki listedeki şeyi oku.
50 kez dumbbell kaldırı yaptık. 1 saat koşu yaptık. 20 odun kır yaptık. Şişene kadar biftek ye diyor hocam. Hocam ne diyor bu ya?
Evet,
Şişene kadar biftek ye. Zararlı olmasın.
evet. Şişene kadar. Yok yok. Onlar sana vitamin.
Vitamin mi? Hasan biftek verir misin?
Evet, vitamin.
Sen çok biftek yiyordun.
Gidecek mi?
Aynen biftek isterim. Bana biftek ver ver. Bana biftek ver.
Onları yedikten sonra bayağı bir işimiz var.
Tamam. Oo, bu kadar da fazla oldu ya.
Tamam, o elindeki hepsini yemen lazım. Hepsini bitir.
Tamam tamam, hepsini yiyorum. O zaman başlayalım şöyle. Lıp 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 lıp. Oh, karnımız da doysun şöyle şöyle şöyle.
Ye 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 hepsini bitir, hepsini bitir.
Oh. Yiyoruz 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 yiyoruz. Hepsini yiyorum, hepsini yiyorum. Ve son bir tane kaldı. Bunu da yiyelim. Evet hocam, bunu da yedim. Hocam ben bayağı bir güçlenmeye başladım vallahi. Vücudum da kaslandı.
Evet, biraz biraz kilo aldın. Tamam, onu eritiriz ve bir şey olmaz.
Hocam sizi geçiyorum sanki böyle. Beni yetiştiriyorsunuz harbi ya.
Evet. Sen biliyor musun nasıl olacaksın? Ayı Mahmut var ya, bak bunu görüyor musun?
Ha.
Ayı Mahmut gibi olacaksın. En sonunda bununla savaşacaksın.
Oo. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi yeni görevimiz neymiş? Videoyu beğen diyor. Aa, izleyen herkes videoyu beğenmesi mi lazım?
Evet, beğenmesi lazım.
Arkadaşlar lütfen beğenin. Lütfen herkes beğensin. Ben daha da güçlenmek istiyorum. Elif için, Elif için hadi yardım edin. Hasan niye like gelmiyor ya? Hasan kimse like atmıyor.
Arkadaşlar like atın lütfen ya.
Aha, gelmeye başladı. Oo, like'lara bak, like'lara bak, like'lara bak. Hocam bu like yeter mi?
Yeter yeter, bu kadar yeter like.
Oo, tamam tamam, teşekkür ederim. O zaman bu görevi de tamamladık. Buna da dikkat atıyorum. Bakalım. Oy, kafam da büyüdü, bacaklarım kaldı arkadaşlar. Bak kafam,
<laughs>
Tamam.
kollarım, bacaklarım incecik kaldı yalnız hocam ya.
<chuckles> Tamam, bacaklarını ben çalıştıracağım ben sana şimdi sırayla.
Bacak çalışalım. Ha. Evet.
Evet.
Köydeki ekinleri topla yazıyor. Ha, bu şekilde bacaklarım mı çalışacak?
Evet, yavaş yavaş hareket ettirmemiz lazım.
Tamam tamam, topluyorum. Bu ekinlerin hepsini toplayacağım değil mi?
Evet, hepsini.
Ekinler dize kadar, gel biraz bize kadar hocam. Biz de beraber yemek yiyelim. Ha. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım.
Ne diyorsun ya? Alo.
Nasıl yani hocam?
Çalış çalış.
Çalışıyorum hocam, topluyorum ekinleri. Bak bütün köylerin ekinlerini topluyorum. Allah! Ah, Hasan gördün mü? Hasan bak bak şuraya bak. Hasan bana bak.
Ne yaptın?
Tek atıyorum.
Oo.
Gördün mü bak? Ha! Bayağı kaslanmışım. Kaslarıma bak. Tamam, bütün ekinleri topladım. Vallahi bayağı güçleniyorum ha. Hocam bütün ekinleri topladım. Karpuz, kavun, havuç, patlıcan, patates her şey var hocam. Buyurun.
Helal lan sana, helal lan.
Patates. Buyurun buğday.
Oy.
Al pancar, mancar, havuç. Ne ararsanız hocam. Alın, hepsini topladım vallahi.
Oh oh.
Bu görevimize de tikimizi atalım.
Helal sana ya.
Evet.
Çalışıyorsun ya valla.
Bunu da yaptığımıza göre. Oy, hocam bacaklarım da büyüdü vallahi.
Tamam.
Kocaman oldum vallahi. Gitgide büyüyorum, kaslanıyorum.
Bak gördün mü? Sana bir şey söyleyeyim mi? Seni bir ayda değil, bir günde geliştirdim seni ve şimdi sana bir son görevim var.
Söyleyin hocam. Harbi ya. Söyleyin hocam son görevimine bakayım.
Son görevimiz.
Boks maçı yap diyor.
Evet.
Hocam umarım bu boks maçını tahmin ettiğim kişiyle yapmayacağımdır.
Tamam. Tahmin ettiğin kişi aslında olabilir. Bak buraya gel şimdi.
Kim? Bu mu? Bu çok güçlüye mi benziyor hocam?
Evet. Bu güçlüyse o zaman Nub'la.
Tamam olur boks maçı yapalım, zaten kaslıyım ben.
Evet.
Hocam ben dışarı çıkıyorum, bekliyorum Nub'u. Neredesin Nub? Gel bakalım, gel bakalım.
Tamam.
Oha.
Sen Nub'u Nub sanıyorsun değil mi?
Nub'a bak oğlum, burada bile şey yapıyor Nub. Mekik çekiyor ya.
Evet. Ben onu çalıştırıyorum ya.
Dur ben de yapacağım. Ben de çalış yapacağım bir şeyler. O, Hasan basma ayağıma. So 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 so.
Hadi hadi hadi. Biraz hızlı.
Abi bana niye ölüyorsun abi?
Hasan dur, yumruk çalışıyor. Hocam.
Abi sağ sol.
Hocam.
Bak şimdi.
Bu ayağa kalkmayacak mı hocam ya?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu niye böyle ya?
Yok bak şimdi. Sen diyorsun ya ayağa kalkmaz mı diye.
Evet.
Tabii kalkmaz. Biliyor musun niye? Sebebini biliyor musun?
Neden? Bu niye böyle?
O seni ayağıyla dövecek. Sen şimdi gel buraya.
Ya hocam. Ya hocam ne dönmesi? Gel buraya. Gel al buraya. Al buraya.
He.
Oh, oh, harbiden bana çok kötü vuruyor. Bu ne oğlum? Oh, bu nasıl bir geliş? Tipe bak. Ya git buradan. Oh, hocam bu çok vuruyor yalnız. Ben bunu bu kadar beklemiyordum. Ama bir şey diyeceğim arkadaşlar, ben de kaslıyım ya. Dur gel lan buraya. Gel buraya. Oh, o beni ittiriyor, ben onu ittiriyorum. Arkadaşlar bunun bacakları çok güçlü.
Hadi hadi hadi.
Bunun bacakları çok güçlü.
Samet abi. Olayım.
Alacağım, alacağım.
Samet abi. Samet abi.
Ölmüyor Hasan ya, bir yatıramadık şunu. Aa kaçıyor. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oh! Oğlum beni içeri soktu.
Oha.
Oha! İşte bu. O ne oldu, geri yattı. Hocam pes etti, pes
Bayıldı.
Aa, bayıldı.
etti. Bayılttım onu. Vallahi bayılttım.
Evet bayıldı. Bu arada helal olsun.
Demek ki artık biz de güçlenmişiz hocam. Değil mi? Bizim kaslarımız da gelişiyor yani.
Evet.
Hocam! Allah, kollarıma bakın, nasıl kaslandım ben böyle, vücuduma ne oldu?
Evet evet. Bak kaslarım biliniyor. Bak bak bak.
Harbiden harbiden vücudum bayağı kaslandı arkadaşlar.
Bak.
Samet abi.
Hasan ne oldu oğlum sana?
Abi ya ben bir şey yedim orada, ben böyle oldum ya.
Oğlum sen zayıflamışsın. Koştun mu yoksa sen?
Aa, bu koşu bandını kullanmış ya. <laughs>
<laughs> Hasan bak, sen hocanın sözünü dinlemeden kendi başına yaparsan böyle tehlikeli olabilir.
Abi ya.
O yüzden profesyonel bir eğitim alman lazım, anlıyor musun?
Evet.
Abi bir daha kendi başıma iş yapmayacağım ya.
Evet evet.
Evet evet, biftek hocam, biftek yiyebilir miyim? Bana biftek istiyorum.
Yiyebilirsin ya, yiyebilirsin.
Tamam biftek.
Bir saniye.
Biftek please, biftek please.
Şurada olması lazım. Al şunu. Al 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 al.
Alayım. Oh, teşekkürler.
Al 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 şunu al, hepsini al.
Tamam tamam, yeter yeter, şöyle alalım.
Al Hasan sen de al. Sen de al.
Oh, şunu da yiyelim. Tamam. Hocam ben hazırım. Boks maçını da yaptım. Bir şey diyeceğim. Bütün köyü 3 kez koş diyor. Gerek yok hocam ya bence, değil mi? Şu an kaslandım.
Yani şu anlık gerek yok. Kas. Aynen.
Ayı Mahmut'u yen diyor. Ayı Mahmut'la savaşabilirim hocam. Ben de ayı gibiyim.
Haydi bakalım.
Ben de kaslıyım çünkü.
En son noktaya geldik. Ayı Mahmut'la savaş.
Evet.
Ayı Mahmut hazır mısın?
Geldim hocam.
Hazırım.
Evet.
Onu mahvedeceğim. Ha.
He, mahvedersin.
Hadi bakayım.
Hocam bu ne diyor ya? Bu kimi mahvediyor ya? En kaslı ben değil miyim hocam?
O zaman ilk hamleyi diyor ki ben değil Samet vursun diyor. Haydi bakayım savaş başlasın.
Öyle mi diyor? O zaman gel buraya. Ayı Mahmut gel buraya, al. Al. Allah! Bu Mahmut nasıl vuruyor hocam ya? Bu Mahmut da güçlüymüş. Oğlum Mahmut işini bitireceğim senin. Ben daha kaslıyım. Ben daha kaslıyım. Allah! Allah! Şöyle vurayım. Şöyle vurayım. Arkadaşlar bu Mahmut kim sanıyor bizi?
Gel buraya, gel buraya, seni bitireceğim. En kaslısı benim bu salonun.
Hayır, artık en kaslı benim. En kaslı benim. Değil mi hocam? Hocam en kaslı kim hocam?
Evet evet, hadi hadi Samet hadi.
Evet evet evet.
Haydi Samet, haydi Samet, haydi.
Ya vuramıyorum ki ya. Ya vuramıyorum, bu çok uzaktan vuruyor. O kadar kaslıyım ki arkadaşlar, vuruşları işlemiyor bile bana ha.
Nasıl işlemez? Al şu yumruğu. Al bakayım.
Ben sen şimdi görürsün, gel buraya gel. Gel. Kafanı kıracağım senin. Gel buraya.
Hadi Samet, boşuna çalışma hadi işte bu.
İşte bu. Uuu, biftekleri çıktı, etleri çıktı. Hocam çok teşekkür ederim. Vallahi en güçlü ben oldum.
Helal.
Şimdi Elif'e gününü göstereceğim. Kaslı halimle gideyim de bir göstereyim ona kaslarımı, şekil yapayım. Ha.
Artık o sana yok diyemez. O sana yok diyemez.
Evet. Neredesin Elif? Gel buraya gel.
Hadi bak.
Ben geldim. Elif ben geldim. Elif.
Ya Samet yine mi sen ya? Aa Samet.
Evet ben geldim Elif. Ne oldu?
Ben de seni ne kadar özledim diyordum ya.
Dur, uzakta dur. Kaslarımı gördün hemen geldin değil mi? Sen beni kaslar için sattın. Ben de kas yaptım Elif. Ama bu sefer ben seni istemiyorum. Kekon'la sana mutluluklar. Güle güle. <laughs> İşte bu. Hasan gel, Hasan gel. Hasan gel. Ha, güle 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 güle. Bay bay. Hani Kekon nerede? Kekon da gelmiyor. <laughs> Tek kaldı, tek kaldı.
Oğlum.
Gel Hasan gel gel. Evet arkadaşlar, videomu izleyen herkes like atıp abone olmayı unutmasın. Videomuz bu kadardı. Video Antra hocama ve Hasan'a teşekkür ediyorum. Sol taraftayız, tıklayın gelin. Video bitmedi. Orada devam ediyoruz arkadaşlar. Sol tarafa tıklayın. Orada sizi bekliyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Tıkla gel, tıkla gel, tıkla gel. Bay bay.
Sana kanki.
Evet, Sigma testine hoş geldiniz. Zombi sağdan geçerse Sigma, soldan geçerse yumuşak.